Türkler için Arapça kursu seviye 3. Sami dillerinden olan Arapça en çok konuşulan dillerin arasında gelmektedir. Kur'an dili olması sebebiyle kutsal bir dilin öğrenilmesi ile ilgili heves tüm Müslümanlarda mevcuttur. Ayrıca bu dilin öğrenilmesi bu kadar nüfusa sahip ülkelerde olan ticaret ve ilişkilerde elbette önemlidir. Ve bu kursu takip ederek bize vereceğiniz umuyoruz ki olumlu dönüşler bize daha da şevk katarak yeni yapacağımız çalışmalara motive edecektir. Arapça gibi bir dilin bu çalışmasının size dil ve Arapçayı sevdirmiş olması dileklerimizle. Bu kursta şu anda onlarca ana ders bulunmakta. İlk derslerde konuyu ana hatları ile işlemekteyiz. Tüm dersler sürekli güncellenmekte olduğu için ömür boyu kurslara erişiminiz bu güncellemelerden istifade etmenizi sağlayacaktır. Bu daha çok konuya konsantre olmanıza yardımcı olacak. İleriki derslerde günlük hayatta pratiklerle uygulayabileceğiniz konu ve tüyoları öğreneceksiniz. Bunlar kişisel, aile ve kariyer yaşamınızda size yardımcı olacak. İşte size bu parayla ölçülmez değerleri kazandıracak kursu şimdi evinizin rahatlığında izlemeniz için bir fırsat. Ve bu kampanya size hem de bu kursa ömür boyu erişim sunmakta, dersleri tekrar tekrar izlemeniz için fırsat sunmakta. Yine anlamadığınız yerleri tekrar edebilmeniz için teknolojinin sunduğu bir fırsat. Bu kursa kaydolduğunuzda çok daha fazlasını bulacaksınız. Kursa kaydolmanızı kesinlikle öneriyoruz. Bu kursa katılmak için hiçbir altyapıya gerek yok. Hangi yaştan cinsten olursanız olun şimdi kursa katılabilirsiniz.